Harol harol. Çök bakalım şöyle Arda. Çök. Aman biter biter de Kırşehir'in, Aksaray'ın, Kızılkaya'nın günleri biter. Efendim, ay boşlar. Evet. Şakıyım dalında bülbüller öter. Efem aman aman, gülüm aman aman aman, ben yandım aman. Topladım daldan dala, alnım değdi yaprağa. Yar ben senden almadan girmem kara toprağa. Amanin amanin. Çök bir daha şöyle. Aramızda nefesi güçlü biri yok mu şöyle bir okusa üfürse nazara mı geldik ne bu ne ya? Toza dumanı kattı ortalığı maşallah. Çıktım misaleden seyrederim. Ramon ne diyorsun sen bu işe? Olduğu kadar olmadığı kadar. Tamam. Efendim ay boşlar. Hoppa. Sağda kalan solda uçur görünür. Efem aman aman, gülüm aman aman aman, ben yandım aman.
Topladım daldan dala, alnım değdi yaprağa. Yar ben seni almadan girmem kara toprağa. Kesik çayı içilir mi? Sular ayaz içilir mi de? Var oğlum, var oğlum. Bana yardan geçti derler, seven yardan geçilir mi de? Aman desinler desinler, ballar yesinler, şu kuş yollara yandı desinler. Aha ben yandım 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 yandım, ellerin memleketinde alevdim oğlum. Halime kız çay aşağı gidiyor. Taşıyla gözleri gel gel ediyor. Kardeşleri yanı sıra gidiyor. Sol boylarına kurban olayım.
Sallana gel boylarına bakayım ama, gerdanına vidalarına takayım ama. Atım olan ama gel atına biner mi vay vay. Yiğite olan aman ıkrarından döner mi de aman. Ah aman aman, affet efendim benim suçlarımı, affet efendim hop. Eller eller. Bulgur kaynadılar, aman bulgur kaynadılar, serinde yayladılar da, aman serinde yayladılar. Bize adet böyledir, aman bize adet böyledir. Güzelim oynadılar da, aman çirkin söylediler. Fidayla da anlaralım fidayla, gitti de gelmiyor defaya. Başımı da yesin anam bu sevda. Namayı çektim Kabayı çektim kondan, gel yakından yakından. Aman da yıldız, sar beni yıldız. Şakşuka derken çakıladı kara göz. Yes. Göğe yıldız tekerlendi, göğe yıldız tekerlendi. Öptüm dudak şekerlendi. Aman da yıldız, sar beni yıldız. Şakşuka derken çakıladı kara göz. Varalım varalım. Hop. Güvercin uçuverdi. Kanadını açıverdi. Ben yandım aman aman da ayrılamam. Oy parparam parparam, eşi de koyduk mangala. Ağzım dilim kurudu da yar yalvara yalvara. Varalım varalım. Kes. Hoppa. Caminin benzini yok. İkinin düzeni yok. Yar yandım aman aman da ayrılamam. A benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz da sen olsun hacı yarim.
Hoppa! Gitti de gelmiyor defayı. Başımı da yesin anam bu sefer eller. Varalım varalım. Haydi şu silleden aman gece geçtim, görmedim annem, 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 vay annem. Görmedim annem, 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 vay annem. Haydi acı tatlı sularından içtim, ölmedim annem, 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 vay annem. Amanın sille, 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 vay sille. Çekiyorum çile, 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 vay çile. Varalım, varalım. Akşam oldu yanıyor kamanın ışıkları. Akşam oldu yanıyor kamanın ışıkları. Pek hoşuma gidiyor da o yarın bakışları. Hele yandan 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 severim seni candan. İki can bir sevilmez, ya ondan geç ya benden. Kestir Muhammed. Al sana. Yine gecemiz başladı, tabancaları patladı. Muhabbet adamları yavaş yavaş anladı. Vay Türkmenim, Türkmenim, domatesi patatesi severim. Paralar pavyonda gidip evdeki karıya ne derim. Hop! Al sana. Oy Türkmenim, Türkmenim, domatesi paklayı severim. Paralar pavyonda gidip evdeki karıya ne derim.
Çek deveci, aman develi, engin aman, yar yar aman. Aman üşüdükçe, haydi çek üstüne, yorgan aman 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 develim. Develerin kaynak, her yanların oynak. Sen kimin yarisine bal mısın? Haydi bir kelle. Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldığın yarına. Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldığın yarına. Amanımı kelle gel kelle, bu yana da bu yana da yerler. Aman da kelle hop kelle, çevir de çevir yerler. Biz kelleyi severiz, derisini yüzeriz. Esnafların içinde gavurtu dayıyı severiz. Amanımı kelle gel kelle, bu yana da bu yana da yerler. Aman da kelle hop kelle, çevir de çevir yerler. Olur Ramo. Bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla. Bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla. Kar bulamazsan yar yolla, yar yolla, yar yolla.
Eve doğru gidiyor. Üşüdük. Ondan sonra motorla geldiydik. Üşüdük. Ee, eve doğru gidiyor arkadaşlar. Hava rüzgarlı, soğuk. Oo. Seni de görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl esiyor? Taksiyle de gelmedik. Taksi de annemgilin oradaydı. Motorla geldik. O yüzden iyice vakit geçmeden gidelim dedik arkadaşlar.
Oo.
Haydi bu tarafı bu oluyor. Buraya bizim oraya girerken böyle oluyor.
Ee, bu yanı soğuk oluyor. Neden? Oradan çekim yapıyoruz. Nişanı da arkadaşlar, kına değil nişanı da davet geldi. Bizim büyük gelinin bacısı olur. Ondan sonra öyle biz de hızımız iyi kötü. O yüzden davet geldi. Mesule gelmedi. Çocuk üşürdüğün getirmedik. Böyle hastalar, masalar da aman dedi. Onu doktor moktor gezdirmeyelim dedik arkadaşlar. Şimdi yere doğru gidiyor. Şöyle çekim yapayım. Oo. Daha yapacaktım çekim de arkadaşlar da. Soğuk olunca duramadık. Yel, talaş bir görsem göz kafa koymadı. O yüzden gidelim evimize dedik. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle bir video olsun. İnşallah bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yarın yarın oraya gideceğiz nasıl olursa. İnşallah yarın gideceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.